Ya.
Be ne baharı.
Evet, şu anda üzüm pekmezi kaynatıyoruz.
Anlamış. Yürüyelim bir telede gitmeleri telenmiş. Ben onları kime satacağım der şikayetçiyim.
Burada çinliyoruz üzümü. Buraya akıyor.
Ben bile koymasa yavrum Şikayetçiymiş.
Sonra kestiriyoruz.
Cevizleri yanasıymış. Hacerler var mı?
Bekmez toprağıyla.
Hep yandı.
Şu toprakla kestirip.
Oradaki vardım ben de.
Çankaya mevkisinde kaynatıyoruz de bakayım Salih.
Çankaya mevkisinde kaynatıyoruz. Bu şekilde içine bekmez toprağı attığımız toprak atıyoruz. Bu şekilde oluyor.
Ay boğazım.
İyice çek de benim övgüne de arayın da bak.
Salih'in arkadaşı sen.
Şu anda da işte Abu Dakku'nun kızı Asiye kaynattı. Asiye, Asiye abla de.
Anlatıverin işte nasıl kaynatılır bu, ne olur.
İşte bekmez böyle savrulur. Meşhur de osurma korona var diye yakalarlar.
Şu anda köpürüyor.
4 saattir kaynıyor.
4 saatte mi oluyor?
4 saatte çıkarmış. 3 saatte kaynar.
5 saatte çıkar, 5 saat.
Kazanları da çek.
Çekti ya.
Çektim onları. Yalnız bura karanlık olduğundan gözükmüyor.
Bura karanlık olduğundan çekmiyor Salih. Işığı yak, telefonu ışığı yaksan mı olur?
Yakmıyor video çekerken.
Aman hiçbir şey anlamadım. O midesi
Allah Allah. Alıverin yanınıza göndürdü. Bir su daha iç.
El feneri yok değil mi?
El feneri mi?
He.
Kadına bak ha yok diyor.
Yanımızda yok Arda, yanımızda yok evde.
4 saatte kaynıyor değil mi bu?
4 saatte çıkar.
Şimdi ben oradan soğuk köpük içmeyeceğim Mesut abla. Buradan içeceğim. Sıcak köpük içeceğim.
Tabii. Meşhulerine benizane al göndürdü, göndürdü.
Ayaz kendi hatam.
Kendi işte öyle içerken ilk bir dedirsen belki ondan yani öldü
Asiye abla, Asiye da kaldırın.
Bu şekilde buradan Bu şekilde buradan odunlarını atıyoruz.
Onu vurma. Vurma.
Bir hemen odunları atıyor.
Ben gel şuraya oturalım.
Dur bakalım. Otur, otur. Hüseyin babam işte böyle yakmış la.
Ha.
3 saatte almamış. 2 saat, 2,5 saatte bitirmişler.
2,5 saatte.
Böyle
Ya hızlı yakarsa.
9.30'da çıkardılar.
Bence çam odunu çok is yapıyor herhalde ya.
Çok yapar be.
Çıralı olursa, biraz çıralı olursa yapıyor ama çırasız olursa o kadar yapmıyor.
Bayağı is yapıyor. Burası ne?
Çam odunu yapar.
Bura ne oluyor? Şurası.
Burası Cilli Mahallesi.
Köse,
Bura
Fısteli.
köse.
Çankaya.
Fısteli. Fısteli.
Güzel demişim ben de.
Fısteli önde fırının hava deli.
He.
Allah'ım.
Fırın böyle yanıyor. Mısır üttük yedik burada.
Nasıl dönüştün bekmeze?
Hemen. Adına bak ne etti?
İrbeğime sigarasını yakmış içiyor yine.
Aha.
Çer.
İçer. Adına bak. Aman İlbeyman ciğeri içer.
Babam geçen diyor. Babama dedim Yağız dedim seni dedim İrbeğime görmüş Seyve de dedim. Ne olmuş dedi. Cihar alırken görmüş seni dedim. Yok dedi ben sigara almadım dedi. Yok yok İrbeğime böyle yalan söyler o diyor.
<laughs>
Ben dedim sigarayı çıkar bu içmeyeceksin dedim ya. Alacaksın elinden alacaksın diye. Şey yapıyorum ya öyle deyince yalan söyler o diyor.
Asiye bak senin kapıların zaten almazdı bitmezi.
Almaz. Şimdi haranaya siz bir şey katmadınız haranaya. Şu bekmezde. Bunu atacağız gayrı ne atacağız? Şu kovaya da katacağım.
Aynen yani senin şeyin almaz.
Bu sıcak şey değil mi?
Hı? Şu soğuk şeyden mi atsam dedim.
Ha. Soğuk değil mi?
Onu
Kovaya katacaksın soğuktan katma.
Endenden katacağım.
Aramaya açacaksın endi açık kattığında ne?
Hı, öyle diyor zaten.
Aslında şu lambayı biraz büyüğünden alsaymışsınız. Yüzlük.
Ha, güzel.
Kaçlık ki bu?
Ya kör gibi yanıyor.
İdare, şey, idareli lamba.
Ha.
Tasarruflu.
Tasarruflu.
Şu acıma bir bakayım ya. Pişti mi?
Varıp gitme gene önüne değil.
Oh ay boğazım ay.
Ya bir şu köpük aldım da boğazına al göndürdüm ne?
Ha? Aynen ya. Vallahi da böyle akıyor nefesim aldım.
Ender de şıralar döktünüz değil mi hepsini?
Yok yok yok. Şuraya mı ne?
E hadi belli şu tencereden dökün.
Hı, o çenderi daha elleme. O çamur yeri kaldı. Onu ben kaynattım kadına bana verdim. Bandırma batıracak.
Bu savurduğunuz ismi neydi? Kevki mi?
Özüm.
Ha, kevgir.
Kedi gelelim gayrı.
Yok valla.
Dursun deme.
Evet.
E nerede? Ama ben bekmezden buradan vereceğim daha. Fıçının birini vereyim götür batır.
Yok canım sen şimdi belki.
Gelin verin.
Şimdi bu köpüğü neye katacağız? Küçük bir tas gibi bir şey yok değil mi?
Var var.
Ne zaman oldu köpük daha?
Yok mu?
Daha ne zaman yavrum?
Köpük ne zaman oldu? Daha köpüğe en azından yarım saat var. Bir saat var.
Dur bak. Dur bağlamışlar.
Kaçıncı saat?
Tacı herkes de şimdi özür atmalı şu kazanı da götürecek bunu bütün.
Nereye götürecekler kazanı?
Haranaya katacağım. Sapına yapışacaklar. Yavaş yavaş havuza indirecekler.
Patlatın arkasında götüremez miyiz?
Cam pul verir.
Geçen sene oturup da çarptım oluyor. Doldur olur mu değil camı. Kevgir. Kevgir miydi bu?
Kevkir.
Kevgir. Biri bakır, biri almıyor.
Ömrüm, bandırmalık vereceksen şu haranaya da daha yürü.
Ha. Ha.
Ona çıkaralım.
Yok ya benim kofaya katarız.
Sıcak koyuyor kokuyor bize bu.
Ya.
Tabii ana. Kofaya mı çıkar bu? Hara.
Ben endani savrayım da sen o soğumadı mı şunu katsan?
Atacağına geldi sabır. Edebileceğiz ha.
Ama ben şöyle bir gezeliğin de öyle.
Geç bakalım.
Ya aman bekmezden ederim ben boş ver ederim.
Bekmezden verirsen ben de sana veririm bir fırça tane.
Yok yok ya. Bu kadar istemem.
Yok öyle.
Daha bir bekmezden
İşte de. Ben şu
5 kilo oldu bekmezim var olur. Ben yılda bir 5 kiloluk yerim, bir de 2 kilo verdim.
bir 5 kilola bir de
Daha önce bir cacık yemediler.
5 kilola 3 kilola katarız. Ne öğreteyim?
Bu kenarları hamurla sığıyorlar değil mi şurayı?
Hı. İçine top şu şeyin önüne toprak atılıyor onu falan sonra öyle.
Topraktan yapma herhalde hep bu.
Çinlenirken.
Neyi?
Çinlenirken şöyle beyaz toprak atılıyor.
Kestirme yapılır.
Ha onları biliyor.
Yok yok.
Şunların içine toprak.
Aa, şeyin önünde.
Pekmez toprağı konuyor. Biliyorum biz de kaynattık pekmez.
Bir şu haranı alıver de. 10 kiloluk bir iki tane şuradan.
Hı.
Olmazsa buna katarım kandırmalığını.
Ne zaman?
Ama soğudunca haranı da neyse bekmez yerinde su dök.
Anne 5 sene derim 5 tane küçük bekmez veriyor.
Neyse.
Hadi ya, o teyzenin.
Şu kadına bak elinde ışığı aldı. Bir de rengini çek.
Lambayı bir versene abi. Evet, şu anda bekmez kaynatıyoruz. Köpürüyor.
Yani içeriye malzeme.
Anne
Asya babam, Özdemir babam kaynatıyorlar şu anda, bekmez kaynatıyorlar.
Açık arayacak ki şey, Ne yapalım?
Ocaktan ırak.
Ne oldu?
Pekmezin ucuna yarıya kadar evilmiş de.
Belimi takladı da ben oturamadım.
Yere oturunca da İyi o zaman ya da kadına.
Ha, oturamadım o zaman.
Ver.
Sen yoruldun kadına be.
Geç gayrı bekmez.
Öldü mü?
Ha.
Sen bu pişireceklerini pişirecek mi?
Ne pişirmesi kadına başım geldim pişirmem.
Dur bakayım dur. Ben bekmez katacağım. Burayı bir savuracaksınız. Bir benim gelsin bu savursun.
Şimdi sen kadına mı?
Ha.
Bir sen 2 dakika daha savur.
Ve-
Ne?
Şimdi bunu çok kaynatırsan ne olur bu?
Akıt olur.
Akıt olur. Evet, akıta çıkarırlardı da. Bostanla yerlerdi şimdi de burnuna biri ellerdi de vay.
Şimdi sizi YouTube'a atacağım.
Bizi ha biz yapma.
Bekmez <laughs> bekmez kaynatıyorlar diye.
Pekmez nerede mi?
Amanın Emel çeke çeke çekti.
Emel ki.
Şimdi az ver. Şunu ver. Az şunu. Asiye aman.
YouTube'da bekmez üretimi, bekmez kaynatma dedin mi çıkarsınız.
Şurada şöyle savurduğumuzda çek savuraka çekti o yandan o yandan. Az. İşte bilemedi bu bacağımızı be.
Ha.
Anasına aklımı gelmedi.
Naciye.
Naciye. Havaya kaldırıp çekti böyle çekti.
Köpüğü kızarınca olmuş demektir. Bu daha şu anda köpüğü pembe.
Allah acı verirse. İnşallah onun bir daha bekmezi kızardı da ya da. Akan kırmızı.
Hı?
Akan kırmızı daha güzel.
Bu yeter gayrı odun getirme.
Getirme. Dur. Ya. Sıcak nasıl?
Aha sıcak anne şeyin başında.
Mehmetgil'in çalıyla kaynattık. İki söyen varmış. Ağada emmen onu vurdum.
Ya ben beyaz ellerini o yanda canım.
Ya beyaz da aynı ağda odun belki yetmeyebilir.
Köpüğünü dersin o zaman ben daha çok akan kırmızı.
Bir daha vurun bakalım altına.
Atayım mı dur?
At at.
At bakalım.
İşte öyle.
Şurada bir çubuk yaprağı daha bir tabii.
Buradan içeceğim ben ya. İndere soğuktur.
Ya çocuk soğuktan üstünden beri soğuk.
Soğukta.
He?
Soğukta.
İyi.
Ya şurada salonda şurada. Oradan geleyim.
Yani pekmezin iyiliğinden çok oluyor. Hadi bak geri gel. Otur yanına.
İşte sen sağını bana verirsin.
Kaşığıyla mı içsem ki?
Kaşık var mı hani?
Aman ha.
Kaşık yok herhalde.
Etme şey etme.
Çubuk yaprağıydı. Şu kapıların yanında kaşık var mı da yok öyle.
Hadi bak geri gel.
Kaşık yok ayağı.
Ya.
Var da
Yok şurası geri gel.
Özür ben bu bekmezi size
Süzme anne. Ama içinde ağrı marı varsa annen de elini satacaksın.
Arıcık.
Ben tarih tutuversin.
İşte. Salih sen şunu al bakayım.
Neyi?
Bekmez çocuğunu da al bakayım sen.
Ben tutuvereyim bir şey tutacaksa.
Salih şunu bir alsın bakayım da. Tutulacak diye.
Lamba mı?
Yok yok sen şu sahne bir al.
Ver o elektriği bana.
Ende elektriği İrmi'ye bana verse. Sen bunun uşağını al daha sonra.
Elektriği ver.
Otur. Böyle ya.
Nasıl düşünüyor?